Ona hürmeten kesinlikle onun üzerine çıkıp kimse bir hutbe veyahut da bir şey söylemiyor. O orada duruyor. O tarihten beri o orada. Söyledi mi? Pardon, özür dilerim.
Daha güzel şimdi görünce daha iyi olur. Gördüğümüz daha iyi olur.
Şimdi onun dışında
Daha iyi Gördüğümüz daha iyi oldu.
Peygamber Efendimizin şurada hadisi var. Diyor ki Hacı Bayram Veli Hazretlerine, ey şeyhim diyor, burasını boş sanma diyor. Ben diyor, ben burada duygulanıyorum. Her daim kullarımla orada beraber oluyorum diyor bu camide. Yani hiçbir camide yok bu. Bu eski caminin böyle bir özelliği var ve hadis de şurada. Bu camide ayrıca erkekler görmüştür. Şeye kılıçla çıkarlar. Osmanlı geleneğini burada devam ettiriyorlar. Ayrıca yine bu hadise binaen bu camide yine sabahları, şu anda devam ediyor mu bilmiyorum. Ben birkaç defa denk geldim. Gece teheccüden sonra sabah namazı kılınır. İşrak vaktine kadar devam eder. İşrak namazı kılınır. O arada da zikir yapılır ve umre sevabı kazanılır. Burada şayet bu şekilde devam ederse bu caminin diğer camilere nazaran ayrı bir hususiyeti var. Ben burada çok keyif alıyorum. Bilmiyorum, siz de aynısı olmuştur belki. Ve bu dört camiyle alakalı da söylediniz mi bilmiyorum. Selimiye'nin yapısı derler. Eski caminin buranın yazısı derler. Üç Şerefeli Camii'ye gittiniz mi?
Gideceğiz.
Yani Üç Şerefeli Camii'nin kapısı derler. Muradiye'nin Çinisi derler. Çinili bir cami var. Yine Osmanlı zamanından kalma. Yıldırım'ın da sinisi derler. Orada da Osmanlı zamanında yemek verilmiş. Devamlı siniler ve devamlı yemek verildiği için o caminin de öyle bir özelliği var. Yani bu beş camide işte Selimiye yapısıyla zaten çok görkemli bir yapı. Buranın yazısı zaten gördüğünüz hepsini. Eski cami şeyin de Üç Şerefeli'nin de yine kapısı büyük olduğu için. Muradiye'nin çinisi diyor, orada çinili bir cami. Diğeri de sofra verildiği için bu şekilde deniyor. Ayrıca Edirne ile alakalı söylediniz mi bilmiyorum. Üç nehrin birleştiği bir yerdir. Tunca, Meriç ve Arda Nehri üçü burada birleşir. Yani üç nehrin birleştiği bir şehir olarak da anılır. Teşekkür ederim. Kusura bakma. Benim köylüm olduğu için. Şimdi devam edebilirsiniz.